Çektim. O bakıyor bu şey ne diye.
Hı.
Telefona bakıyor. Bir de kardeşlerini de çekiyor.
En küçüğünün de tüyler çıkmış değil mi?
He.
Kamerayı fazla sallama, düzgün çek.
Tamam. Net gözüküyor zaten.
Annesi zannediyor. <laughs> He.
Gerçek.
Ama en küçüğü o.
Biliyorum.
He.
Ben en küçüğü bu.
He.
Soldaki. Zaten hepsi belli. Bak bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü, bu da dördüncü.
Hepsi tüyleri ana. Ha, annesi zannediyor. <laughs> Bak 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 küçüğü.
Gerçek.
Valla. Yeme ye, tüyleri daha çıkmamış.
O küçüğü ne zaman uçar? Kanatlarını çırpıyor.
2 gün 3 güne tüyler çıkar. Annesi gidip besleyin ha. Heh, baba geldi.
Annesi sanıyor.
Bu baba.
Evet o baba.
Kimse bu küçüğünü beslemedi daha.
Yazık. <laughs> Bu sadece aşağı indirsek beslemez.
<laughs> Aynen.
Besliyor.
Çekiyor mu video?
Evet.
Annesi şimdi gelecek.
Annesi ağzında topluyor.
Hı.
Yoksa kendisi yemiyor. Sabahtan beri onlar için topluyor.
Küçüğünü beslemedi daha.
Bak bak bu en büyüğü. Bu ikinci.
Hı.
Bu üçüncü. Yok bu ikinci olabilir. Baba bak sanki bu var ya baba bu soldaki.
Hı.
Bak tam buradaki. O en küçüğünün öndekini görüyor musun? Bak annesini çekmiş sanki ama annesininkinde siyah var, onunkinde turuncu. Büyüyünce belki siyah olur onunki de.
Hı.
Annesinin de gözünün altında şey siyah var.
Kapat videoyu, bir daha çek. Bir dakika bir dakika çek ki paylaşak.